Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Arkadaşlar, Adana'da dün yaşanan sel felaketinden sonra bugünkü acı tabloyu diyelim. Çünkü gerçekten de dün Adana çok büyük sıkıntılar yaşadı. Sizlere bu anı, burada yaşananları az çok olsun göstermek istiyorum. Şu an büyük bir iş makinesinin üstündeyim. Operatör de burada geceden beri zaten çalıştığını söylüyor kendisi. Ellerine sağlık. Yani makine dün iyi iş yaptı. Bakalım şimdi şu bölgeyi birazcık izleyelim arkadaşlar. Makinenin üstünde yürüyorum. Şu an çalışma yapılan bölge arkadaşlar bu şekilde. Böyle devlet su işleri makineleri geldi. Şöyle göstereyim size. Şu taraf arkadaşlar, şu taraf Çukurova Üniversitesi'ne ait bir alan. Tamam mı? Ziraat. Şurada bir dere yatağı var. Burası normal şartlarda parkımızdı. Park alanı, belediyeler işte çalışma yapmıyor uzun zamandan beri. Onu da söylemiş olalım. Halk için bir şey yapmıyorlar. Yani gördüğünüz gibi oyuncak, oturacak vesaire, çocuk hiçbir şey yok. O ayrı bir konu zaten. Onun dışında buradaki dere taştı. Bu park alanının içini doldurdu. Yürüyüş parkuru var ilerisinde ve şurada bir yol var ve kanal var. Arkadaşlar buraların hepsi dolup taştı. İşte bu iş makinesi, devasa devlet su işlerine ait iş makineleri burada felaket derecede bir çalışma yaptı. Şuradaki ağız kısmını açıp şuraya getirdiler arkadaşlar ve sonrasında buranın hafiflemesini, rahatlamasını sağladılar. Yine kanalın içindeki tıkanıklığı da çözdüler ve gece boyu sabaha kadar burada çalışmalar yaparak buranın rahatlamasını sağladılar. Gördüğünüz gibi her yer şu an çamur, balçık içerisinde. Adana'nın birçok noktasında, yine Mersin'de aynı şekilde, diğer şehirlerimiz de öyle. Sel yaşandı arkadaşlar. Çok kötü bir gündü. Yani birçok evi zaten şey bastı arkadaşlar, sel bastı. İleride şey içinde kalan, sel içinde kalan insanlarımız oldu. Onlar kurtarıldı bir şekilde evlerinin içerisinden. Gerçekten kötü bir gündü. Evlerin içine yarım metre, bir metreye kadar su basan durumlar oldu. Sabaha kadar gerçekten halk çok zor, sıkıntılı anlar yaşadı. Biz de geldiğimiz noktalarda bunları gördük. Hepimize arkadaşlar geçmiş olsun diyoruz. Şu an yağmur yağdığı için elimi kameraya tutmak istiyorum üstüne. Kusura bakmayın, bazen kamera açısında sıkıntılar olabilir. Adana'mıza ve bütün şehrimize geçmiş olsun. Hepinize sevgilerimizi gönderiyoruz. Lütfen duanızı eksik etmeyin. Hoşça kalın arkadaşlar.